Gel şöyle.
Abi merhabalar. Yine geldik yanına Mesut abi.
Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sefa geldiniz.
Eyvallah. Nedir abi bu tel nedir ya? Ağalın etrafına çekmişler.
Buraları orman yaptılar.
He.
Ağılın kıyısına kadar tel çekildi. Memleket yanıyor. Böyle ormana büyü diyorlar. Ee, memlekette orospu çocuğu çok. Bir kirbit atıp yakıyor. Aynı saatli bomba. Saatini kur- kurmuş gibi. Bu memleketteki bazı şeyleri anlamak o kadar zor ki. Ee, yani burayı çevir, senelerce buraya bir şey koyma. Ee, hayvan koyma. Biz üreticiyiz. Biz burayı yaysak anında bize ceza yazarlar. Bu memleketi cayır cayır yakan orospu çocuklarına hiçbir şey yok. Adam aynı saatli bomba gibi vuruyor. Ee, burada aynı yani. Burada hiçbir şey girmeyecek. otuz kırk sene sonra bir tanesi yine gelecek. Bir kirbit çak aynı e, saatli bombaya vurmuş gibi. Çak, onun ne oldu? Ne vatana bir faydası var, ne millete bir faydası var. Ya orman yapılacak, yapılacaksa e, meyve ağaçları mı yok? Kozalak yani çam kime bir faydası var? Tamam, oksijen ise e, çünkü memlekette böcek çiçek seven çok, yeşil seven çok. Biz sanki sevmiyoruz gibi. En iyi seven biziz. Çünkü biz bu yeşilden mücekten karnımızı doyuruyoruz. Öbürleri gibi geriden e, ses dinleyerek e, bundan hoşlanmıyoruz, sevmiyoruz. Biz karnımızı doyuruyoruz. Bu e, dağlar yıllarca bu milletin karnını doyurdu. Yani e, bunun bir kanuni şeyleri olması lazım. Bunu yapıyorum. Hayvancılar korunması lazım. E, korunamıyorsa hayvancı e, bu ormanları hayvan sahiplerine teslim etseler de bak bir yanıyor mu?
Ah.
Teslim et. Bir yeri mevkisini getir adama. Senin tüm zarar da sana ait, kar da sana aitti de bak bu ormana bir girebiliyor mu? Orası çocukları gelip gire, girebiliyorlar mı? Yakabiliyorlar mı bakalım buralar? Ama sahibi yok bu memleket. Dağın sahibi dağda gezenlerdir. Sen şehirde dağdaki ormanı, dağı nasıl koruyacak? Dağın sahibi çobandır, mal sahibidir, dağda gezen insandır, avcıdır, ne bileyim e, şeydendir. Sen e, dağda telinden korumaya almışsın. Nerede gelecek? E, ah, cayır cayır yanıyor. E, koru koru nasıl koruyacaksın? Koru koru. Koruyamazsın. Öyle bir şey de yok. Ha biz bunları isyan ediyoruz. Ee, ormanda olsun. Tabii ki memleketimizde ormanda lazım. Ama hayvan her şeyden önce hayvan lazım. Karnımız doyacak bizim. Karnımız doymazsa, karnımız doymadan E, aç ayı oynamaz. Çiçeğe böceğe kimse sevemez. Aç karnı varken. E, bu yakıla yakıla bu topraklarımız yarın nereye kadar? He, bunlara bir devlet veyahut da kanun koyucular ona göre koysun kanunu da e, bizler sahip, hiç olmazsa bizler sahip çıkalım buralara. Hem e, hayvanlarımızı otlatalım hem de dağlarımıza sahip çıkalım. Yani insan içi dolu da Mehmet, <laughs> e, bilmiyorum daha e, e, bir ağır kelimeler kullanmak istiyoruz ama e, yani gereği olmaz. Şimdi şeyi yok. E, kanun koyucuların bunları duyup bu seslenişleri ve bu şu andaki memleketin durumunu da görüp bunlara meydan verilmemesi lazım. Bunların bir çare, ne tür bir çare? Biz bulamayız. Biz sadece ne yaparız? Biz üreteceğiz. Ha, kanun koyucu onu koysun kanunu. Ya buradaki e, gerçek bu dağların gerçek sahiplerine de teslim etsinler bu dağları. Yoksa e, buraya tel çekmeyle, iki tane kazık dikmeyle e, eh, dik elli sene sonra, yirmi sene sonra ha, geliyor bir orospu çocuğu at e, kirbiti. Cayır cayır yanıyor. O hayvanlar, böcekler, o toprak yeniden nasıl gelecek? Neye, ne zaman gelecek? Bir elli sene sonra ya. Bir elli sene demek bir nesil demek ya. Bir insan neslinin şeyi demek, geçmişteki şeyi unutuluyor demek. Allah e, idarecilerimize akıl fikir versin. Kanun korkan ona göre düzenlesinler. Bizim sesleneceğimiz, bizim diyeceğimiz buradan bu.
Ormanların esas sahibi, bekçileri, çobanların da üreticilerin de sesini duymaları.
Ta kendileri. Ta kendisi. Ben ben yirmi dört saat buradayım. Dağdayım. Kim geliyor, kim gidiyor, ne yapılıyor, ne ediliyor? Gözümden kaçmaz benim çobanın, dağın mal sahibinin. E sen bir ormancıyı tutmuşsun, ormancıya bir şikayet gelecek de, ormancı denetleyecek de, gezecek de, e o orman korunacak. Vay babam vay. Ama bir çobanın gözünden nasıl kaçar ki? Bir yak bakalım, bir gör bakalım. Gelen gidenin şeyini. Ona göre çobanlara da bir yetki verilsin. Bu e, bu dağlar, bu ormanlar yapma tamam yapılsın. E, oksijene de ihtiyacımız var. Tamam, küresel şeye de ihtiyacımız var. Ama her şeyden önce hayvana da ihtiyacımız var. Ve bunu düzenlerken, yapılırken de, de bunlar dikkate alınsın. Bu şekilde koruyamam. Koruyamıyorum da. Görüyoruz işte.
Mesela şöyle bir yasak var Mesut abi. Büyümüş ormanlara hayvanın girmesi yine yasak.
Aynen.
Şikayet dolayısıyla zabıt tutulup ceza kesiliyor. Ne olursa olsun, meşe olsun, çam olsun. Ama şöyle bilinen bir yanlış var. E, keçinin ya da koyunun girdiği yerde E, kesinlikle ayakları otu eziyor, yiyorlar, budama yapıyorlar. E, yangın oranı diğer yerlere göre daha düşük oluyor.
Ya sıfır Mehmet'im. Ee, yani bir hayvancıya o teslim etmesi demek o demektir. Bir, bir bölgeyi mesela bu e, bizim fikrimiz e, kabul olur olmaz ama, e, ama bir bölge bir e, o, o bölgede hayvancı yapılan insana teslim eder. Deseler ki teslim edildi derken mülküyle teslim edecek değil bakın. Bu sen bu orman senden sorumluysa orada o hayvan otlatsa orada ya, yangın ihtimali yüzde sıfır. Niye? Hayvan o otları ezecek, o otları yiyecek. Zaten altta ot olmayacak. İkincisi ya yirmi dört saat, on iki saatte de yirmi dört saat oranın bekçisi ya. Kim girecek özel bir, kim gelecek, kim gidecek her şeyden haberdar olur çoban. Dağın, dağın bir bekçisi yani. Ondan dolayı yani yangın sıfır bir sıfır, yüzde sıfır var. Öbür türlü e, hayvan girmiyor. E sen yirmi e, otlatma planı dahilinde plan çıkar. Tamam iki bin on ikide kanun çıktı. E adam planlama yapmamış. Sen koyuyorsun oraya, e, getiriyor ceza çekiyor. Niye planlama yapılmamış orada? Yapılacak. E, yap arkadaş, planlamanı yap. Kanun, kanun çıkmayla kanunu takip eden de yok. E, kanunun e, işleyişini ta şeyden de yok.
Bir de abi bulunduğumuz bölge Bozkır bölgesi. Genellikle ardıç ağaçları falan var. Babam diyor ki şu e, arka tarafta Aysantı var ya. kırk sene önce e, Ankara'da mazot bulamazken Ayaş'a gelirlermiş, Güdül'e gelirlermiş.
Hı hı. Evet.
Buradan mazot alırlarmış şehirden. Dolmuşçuluk yaparken buraya gelirlermiş. O çam ormanını o zaman dikmişler. Bugün bakıyoruz iki metreye geçen çam ormanı yok. Bu bölge Bozkır bölgesi.
Maalesef.
Burada yetişmiyor. Bu bir gerçek. Ha çamlı bölgeye bakıyoruz on metrelik on beş metrelik çam ağacı var.
Mehmet'im bak. Ya Mehmet'im bak bu ya, yani bir de bitki örtümüz zaten yani erozyonun bitki şurada e, şeyler ardıçlar yıkıldı bak kaldı aşağı doğru tut.
Bozkır'da çam yetişmiyor. Bu bir gerçek.
Ardıçlar söküldü, onun yerine çam dikildi. Ya ardıç zaten bu bitki örtüsü olarak toprağı örtmüş. E senin çamın yetişecek. Yetişmez zaten burada bozkırın ortasında yetişmez.
İmkanı yok. İmkanı.
Yetişse bile yani yani yaptıklarını zannediyorlar.
Yani bu tahliller yapılmadan dikiliyor değil mi abi buralara hep? He.
Güya ah görüyorum ardıcı sök bak bak karşı tarafta ardıçlar söküldü, yerine çamlar dikildi. Ya bir, birini söküp hani yeşili seviyordun, birini sökerken birini e, birini dikiyorsun yani yetişmişi sök, yetişecek yetişecek daha tutarsa, çoğu tutmaz zaten. E, hiçbir zaman yarın da bu serginde yanlış dikilmiş sökül e, buraya diyerekten püserde iptal ederler. Ne oldu? E, eski ardıcını da söktün, bozkır. Kendi elinden kendin bozkır yaptın güzel.
Ya şu bitki örtüsü zaten kendiliğine yetişiyor. Yetişir de. Ee, içinde de hayvan yayıldığı halde bak bu hayvan yayılmıyor. Korulayacak olsa buraya hiçbir şey dikme. O zaman burayı korula belli bir zamanlarda belli bir şeylerde yani yeşil ilk yazın mesela Ağustos'a kadar korula. Ağustos'tan sonra serbest bırak. E, taze fışkın çıktıktan sonra gerisini zaten davar yemez ki. Yani bu planlamaları yaparken masa başındakiler sahanın sahada hiçbir fikir almadan masa başında yaptıklarından dolayı, daha doğrusu masayla sahayı birleştirmediklerinden dolayı bu yanlışlar hep ortada.
Eyvallah abi. Son cümlelerini alalım Mesut abi. Ağzına sağlık.
Son cümlelerimiz e, bizi e, kanun koyucular e, bu dağları gerçek sahiplerine teslim etsinler. Eğer hakikaten iyilik bu, bu memlekete, bu millete iyilik yapacaklarsa gerçek sahipleri bu, bu, bu topraklara, bu dağlara sahip çıksın diyeceğim.
Evet. Ağzına sağlık abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Mehmet'im.